Birbiriyle alakasız iki oluşum ittifak içine girmeye çalıştıklarında bir noktadan sonra orada çatlamalar oluşuyor. AK Parti MHP DEM ittifakında da bu var. AK Parti iktidarını garantiye alabilmek için son çare olarak DEM'in ittifakına başvurdu. Bunu zaten biliyoruz. Ve bu süreçte de ben aylık olarak anketlerinin ortalamalarını alıyorum. MHP ve AK Parti neredeyse her seferinde daha düşük çıkmaya başlıyor bir önceki aydan. Bir DEM Parti'ye yaradı. %8'den 10 civarına taşımaya başladı bu onu. Bazı anketlerde 8 çıkıyor hala ama çok da güvenilir bir şey değil bence, yani 10-10,5 civarı bir şey çıkacak onlardan. Ama buna kıyasla AK Parti ve MHP zayıflıyor ve burada şöyle bir sonuç çıkıyor. Bu ittifak seçimlere kadar dayanabilir mi? Yani bu oy kayıpları devam edecek. Zaten hukuksuzluklar apayrı bir sorun. Bunun yanında ekonomik krizimiz devam ediyor. Sürekli fakirleşiyoruz. Bu da AK Parti ve MHP'ye oy kaybı olarak yansıyor. Bazıları anketleri çok küçümsüyor. Önceki seçimlerde de AK Parti çok düşük gözüküyordu, bakın ne oldu diye. Önceki seçimlerde AK Parti o kadar düşük gözükmüyordu. Ve özellikle bu kadar hiç gözükmüyordu. Zaten paniklemesinin sebebi de o. Resmen all-in çekmiş bir AK Parti var. Ve bu dönemde kazanabilmesinin tek ihtimali Kılıçdaroğlu'nu tekrar CHP'nin başına geçirip tekrar onu seçimlere sokmak. Evet, Kılıçlar bu seçimi de kaybeder. Ama sadece oy kaybı ekonomi temelli değil. DEM'e belli imtiyazlar sağlanırken, bazı şeyleri görmezden gelelim derken PKK'ya çok fazla söz hakkı vermeye başladı. Ve Twitter'a girdiğinizde, Instagram'a girdiğinizde çok fazla PKK'lının türediğini görürsünüz. Ve mesela konumları Türkiye bile olabiliyor. Ve leş gibi konuşuyorlar. Eskiden bunlar hakkında hukuki bir işlem yapılabilirken şimdilerde artık göz ardı ediliyor. Ve birçok AK Partili'den ve MHP'liden gördüğüm kadarıyla onların da iyi bir kısmı bunlardan çok rahatsız. Yani aradaki farkı şöyle anlatayım. Ülke hakkında aynı şeyleri ben paylaşıyor olsam benim Silivri'de bir 5-6 yıl yatarım var. Bunlarda ise yok. Kafalarına göre rahat rahat takılabiliyorlar. 7/24 Türklere hakaret, ırkçılık, bunlara yönelik paylaşımlar görebiliyorsunuz çok rahat bir şekilde. Bunlara karşı duyarsızlık da AK Parti'ye, MHP'ye ciddi oranlarda oy kaybı yaşatır ki yaşatıyor da. O yüzden de zaten bu ittifakın bir yere kadar gidebileceğini düşünüyorum ben. Bir noktada o küçük çatlaklar çok büyük çatlaklara dönüşecek. Bir yerde patlayacak gibi duruyor. Şimdi olmaz ama belki bir sene sonra olur. Çünkü kendileri de anket yapıyor ve o anketlerde daha belirgin maddeler de olabiliyor ve devam eden süreçte oy kaybı yaşamaya başladıkça, karşı tarafta nasıl olsa bize dokunulmuyor deyip daha da abarttıkça o bir noktada yine patlayacak. Onun kaçarı yok. Ama buna ne kadar dayanırlar hiç kestiremiyorum. Çünkü şöyle de bir gerçek var. O ittifak bozulursa AK Parti de çöküyor. Belki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan kazanabilir ama Cumhur İttifakı öyle duramıyor. Birinci hükümet kuramıyor. Çünkü ittifak dağıldığında %35 ile 40 ile hangi hükümeti kuruyorsun? Yanına alabileceğin parti de kalmıyor. Dağılan ittifaktan öteki tarafa geçen %2'lik oy Bunları bitirmeye yarayabiliyor. Olur mu öyle bir şey? Olur. Ama şu var işte, giderler mi? Orada insan <laughs> biraz düşünüyor. Ya da baktın oy kaybı yaşamaya devam ediyorlar ve yine DEM oyunu arttırmaya devam etti. Diyelim ki %12'yi gördü ve bensiz olmaz moduna girdiği an önüne sunulabilecek şeyler de bunlara çok ciddi zararlar veriyor. Şu an mesela mecliste konuşulan şeylerden biri anayasanın ilk 4 maddesinin dokunulmazlığının kaldırılması. O seviyeye getirdiler artık her şeyi. Bunun devamında ne var? Özerklik mi vereceksin? Yaparlar mı? Yaparlar tabii ki. Koltuk sevdası bambaşka bir şey sonuçta. Yani gördüğüm kadarıyla kendileri de çok seçim yanlısı değiller ve mümkün mertebe birçok şeyi anayasa değişikliğinde çözmeye çalışacaklar. Bazıları demiş ki yasa değişikliği için yeterli koltuk sayısına sahip değiller diye. Kılıçdaroğlu dedemizin bunlara çok güzel eski AK Partili milletvekili hediyesi vardı. Bunu çok güzel kullanırlar ve 400 milletvekilini çok rahat geçebilirler. Referandum kısmına zaten girmezler. Referandumda kaybedeceklerini biliyorlar. Sizin bu konu hakkında düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bu podcast'i biraz dağınık girdim. Umarım birleştirince akıcı bir şeye dönüşmüştür. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. 24'ünde Ankara'dayım. Öpüyorum hepinize.